aSpor. Galatasaray Aliou Dieng için tekrar harekete geçti. Galatasaray'da orta saha arayışı doğrultusunda Hadziahmetovic, Elneny ve Diawara'dan sonra gündeme flash bir isim daha geldi. Sarı Kırmızılılar, yaz transfer döneminde kadrosuna katmak istediği ancak şartların oluşmadığı Aliou Dieng için bir kez daha harekete geçiyor. İşte flash gelişmenin detayları, son dakika Galatasaray haberleri G S Spor haberi. Orta sahayı toparlayacak bir isim takviyesi doğrultusunda bir süredir çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızılıların gündemine yeni bir isim daha geldi. Arsenal'den Elneny, Konyaspor'dan Hadziahmetovic, Roma'dan Diawara gibi oyuncularla yakından ilgilenen Galatasaray'da, radara giren son ön libero Aliou Dieng oldu. Aslında Dieng de Sarı Kırmızılılara yabancı bir isim değil. Geçtiğimiz yaz boyunca transferi için uğraşılan Dieng'in bonservisi Al Ahly'den bir türlü alınamamıştı. Fanatik'in haberine göre, o dönem yapılan görüşmelerde, Galatasaray'a transferi konusunda yeşil ışık yakan yirmi dört yaşındaki futbolcu için Aslan tekrar harekete geçiyor. Mali milli takımının formasını da giyen Aliou Dieng, sezona iyi bir başlangıç yapan Al Ahly'nin kilit isimlerinden bir tanesi. Dolayısıyla Galatasaray açısından bu transfer harekatı yine hiç kolay olmayacak. Sarı Kırmızılıların en büyük avantajı, genç orta saha oyuncusunun Avrupa'da oynama isteği. Yoluna Avrupa Ligi'nde devam eden Galatasaray'ın, gruptan çıkarak son on altıyı garantilemesi halinde Dieng'in bonservisi için kesenin ağzını açacağı, gelen haberler arasında. Hepsiyle birden temasta. Transfer çalışmalarında her mevki için çeşitli alternatifler belirlenen Galatasaray'da, yöneticiler kesinlikle tek bir isim üzerinde yoğunlaşmıyor. Gündemdeki adaylarla ilgili olarak detaylı çalışmalar yapılıyor ve hemen her gelişme teknik direktör Fatih Terim'e iletiliyor. Tecrübeli hocanın tek isteği, ara transfer dönemi başlar başlamaz istediği altı numaranın kadroya katılması. Tecrübeli çalıştırıcı, takviyeler geciktikçe, takımda benzer iniş çıkışların yaşanacağını düşünüyor. Sporx. Berkan Kutlu için geliyorlar. Berkan Kutlu için geliyorlar. Sezon başında dört milyon euro gibi ciddi bir rakam karşılığında Alanyaspor'dan transfer edilen Berkan Kutlu, kısa sürede beklentileri karşılamayı başardı. on iki kilometreden aşağı düşmüyor. yirmi üç yaşındaki orta saha oyuncusu, Galatasaray formasıyla çıktığı her maçta mesafe limitlerini zorluyor. on iki kilometreden aşağı koşmayan ve birçok maçta on üç kilometreyi geçen Berkan, mücadelesinin yanı sıra top tekniğiyle de dikkat çekiyor. Avrupa devlerinin radarında. Terim'in zaman zaman sekiz numarada, son haftalarda ise altı numarada kullandığı genç oyuncunun performansı, Avrupa devlerinin radarına girmesini sağladı. İşte izleyecek iki kulüp. Borussia Dortmund ve Inter Milan temsilcilerinin, Türk milli takımı formasıyla Berkan'ı takip edecekleri öğrenildi.
Fatih Terim'in jokeri. Aslan'ın hocası Fatih Terim'in uzun süredir hiç vazgeçmediği ve oyundan çıkarmadığı Berkan Kutlu, yoğun tempoya rağmen istikrarlı bir grafik çizerken, aynı zamanda joker görevi üstleniyor. Berkan'dan vazgeçmeyecek. Ara transfer döneminde çok kaliteli bir ön libero isteyen Fatih Hoca'nın, yeni oyuncu geldikten sonra Berkan'ı tekrar sekiz numaraya çekeceği ve ondan ön tarafta daha fazla faydalanmaya çalışacağı belirtiliyor. Sporx. Galatasaray'da ayrılık kararı. Ocak'ta ayrılık. Galatasaray'da Ocak ayında yeni bir transfer operasyonunun yapılacağı sinyallerini veren teknik direktör Fatih Terim, çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılılarda yapılacak takviyeler kadar takımdan ayrılacak isimler de büyük önem taşıyor. Galatasaray'da flash bir ayrılığın yaşanması artık an meselesi. İşte ayrıntılar. Daha yeni imzalamıştı. Galatasaray'da son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Sarı Kırmızılı takımın teknik patronu Fatih Terim, Ocak ayında yeni bir transfer operasyonuna hazırlanıyor. Galatasaray'da takıma katılacak isimler kadar ayrılacak oyuncular da büyük önem taşırken sürpriz bir ayrılık kararı alındı. Tüm ayrıntılar. Terim'den Ocak vurgusu. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim yaptığı basın toplantılarında Ocak ayında yeni bir değişimin yaşanacağını ve yaz transfer dönemine çok az iş bırakacaklarını ifade etmişti. Galatasaray'da transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Avrupa'da iyi ligde tutuk. Yaz transfer döneminde oluşturduğu genç kadroyla Avrupa'da yoluna namağlup lider olarak devam eden Sarı Kırmızılılar, Süper Lig'de ise istediği sonuçları almakta güçlük çekiyor. İlk on iki haftada yirmi bir puan toplayabilen Cimbom, lider Trabzonspor'un dokuz puan gerisinde dördüncü sırada yer alıyor. Sürpriz ayrılık kararı. Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ederken takımdan ayrılacak isimler de belli olmaya başladı. Sarı Kırmızılı takımdan sürpriz bir ayrılığın yaşanması artık an meselesi. Aston Villa, Luyindama'nın peşinde. Galatasaray'a Christian Luyindama piyangosu. Akşamın haberine göre yaptığı hatalarla taraftarların ve teknik direktör Fatih Terim'in tepkisini çeken Luyindama için adadan talip var. İngiltere Premier Lig'de on altıncı sırada bulunan ve ligin en çok gol yiyen üçüncü takımı konumunda yer alan Aston Villa, Luyindama için harekete geçti. Stopere kesin takviye kararı. Daha önce iki bin yirmi yaz ve iki bin yirmi bir kış transfer dönemlerinde Galatasaray'a Luyindama için nabız yoklayan Aston Villa'nın gol yeme sorununun önüne geçmek adına yirmi yedi yaşındaki futbolcuyu devre arasında kadrosuna katmak için çalışmalara başladığı öğrenildi. Ligden düşme korkusunu şimdiden yaşayan ada ekibinin devre arasında stopere kesin takviye yapması bekleniyor. Teklif on beş milyon euronun altında olacak. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Galatasaray'da yaşadığı sakatlık nedeniyle sezonu kapatan ve lisansı iptal edilen Luyindama'ya buna rağmen Aston Villa'nın bir ilgisi söz konusu olmuş, o dönemki İngiliz basınında çıkan haberlerde yıldız stoper için Galatasaray'a on beş milyon euroluk bir teklif yapacağı iddia edilmişti. İngiliz ekibinin bu sefer yapacağı teklifin on beş milyon euronun çok daha altında olması bekleniyor.
Terim'in gözünden düştü. Geçtiğimiz sezon devre arasında da Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in gözünden düşen ve yedek kulübesine çekilen Kongolu savunma oyuncusu için Aston Villa bir kez daha nabız yoklamış fakat transferi neticelendirmemişti. Öte yandan Luyindama'nın da Premier Lig'de forma giymeye sıcak baktığı biliniyor. O hata sonu oldu. yirmi altı Eylül'de Nef Stadında Göztepe ile oynanan ve Galatasaray'ın iki bir lig galibiyetiyle sonuçlanan maçta yaptığı hatayla takımını bir sıfır geriye düşüren Luyindama o gün bugündür ligde forma giyemiyor. Taraftar tepki göstermişti. kırk üçüncü dakikada yapılan ve golle sonuçlanan hatasının ardından Luyindama, top ayağına her geldiğinde sarı kırmızılı taraftarın ıslıklı tepkisiyle karşılaşmıştı. Bir süre sonra tecrübeli stoperin lehine tezahüratlarda bulunan taraftarlar, Luyindama'ya moral vermeye çalışmış, bazı taraftarlar da tezahüratta ıslıklayan taraftarlara tepki göstermişti. Teknik direktör Fatih Terim ise taraftarların bu tavrına alkışla karşılık vermişti. Alpaslan'ı sahaya sürmüştü. Fatih Terim, maçın devre arasında Luyindama'yı oyundan alarak Alpaslan Öztürk'ü sahaya sürmüştü. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.